Merhaba arkadaşlar. Ee, şu an iyi misiniz arkadaşlar? Ben iyiyim. He. Hmm. Merhaba arkadaşlar. Ha. Bir tane beğeni istiyorum. Yapıştırın. Beğenirim. Bekliyorum. Bir, iki, üç. Yapıştır beğeni. Tamam. Şimdi hangi oyun oynasam? Aa yok, Minecraft değil, yok Minecraft değil. Ya hayır ya, Minecraft değil lan. Nereye aldım lan ben bunu? Ha. Ay ne oluyor lan? Bu oyun oynuyorsun. Şunun burası nere onu bilmiyorum. Ev var ama başka bir şey yok. Bir de parkur tamamlama var. Ama başka bir şey yok ya. Daha yeni biliyorum bu. Daha yeni öğrendim. Hadi ya. Hadi ya. Şarkı bir video. Canım. Oh, kafa. Ya yeter oğlum. Ya oğlum yeter. Lan yeter oğlum. Oha, kendimi Joker'e benzetmiş. Kendime çok iyi bir tip. Bu da güzel ama bu da güzel. <laughs> Kendime çok iyi bir tip.
Komik değil mi arkadaşlar? Hmm. Bayağı iyi. Ama arkadaşı ben neden? Bunu aldım. Ama en sevdiğim buradan bu. Ama Joker olmak daha iyi değil mi? Burada. Yok lan, Joker daha iyi. Kendim zaten Joker. Ay bir reklamına da başlayacağım şimdi sen. Kıyafet. Kıyafet olarak seçecek. Anime kızı. Oh, yüz liraya ne güzel basket. Basket yaptım. Görmedik. Kardeş bey yatırım. Bisitin burada bir gün verim. Ben üçüncü video çekişim. Büyüyünce çok ünlü bir tabii ki YouTuber olacağım. İnşallah. Amin. Arkadaşlar yolunuz açık olsun. Yarın okul var. Ben buradan sıkıldım. Bir şey. Aa! Canım yandı. Canım yandı. Canım yandı. Canım yandı. Çok acıyor. Çok acıyor. Canım yandı. Hiçbir şey yok. Kardeş, ah kızım. Ne yapıyorsun? Zıktırık. Hüplettirme beni oğlum. Ya hüptürük. Hüptürük beyaz sıcak. Sıcak. Ya öf ya, ne kadar da malmışız. Ya gerçekten ne kadar da malsın ya. Olsun o zaman. Gebeş kaplumbağa. Anam. Bu gebeş kaplumbağa ne, ne zaman ölecek lan? Yeter ya. Öyle oğlum öyle ya kardeş. Heh, öyle bay bay. Dükkana gidiyorum. Bay. Dükkana gidiyorum ha. Bay. Bay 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 bay. Ben kasada oturacağım. Oturacağım. Ben oturmazsam sizi gebertirim ulan. Ha.
Çekiyor mu burada lan? Yok. Lan. Lan! Abi bir tane sosis alayım yeterli. Yok. Almayacağım. Karnım açacağım. Ee, yemek. Otobüsü çok güzel sürerim. Bakın şimdi otobüsü nasıl süreceğim. Arkadaşlar otobüsü ben çok güzel sürerim. İzleyin. Bakın otobüsü ne güzel sürüyorum ben. İzleyin. İzlerseniz görürsünüz bak. Otobüsü ne güzel sürüyorum. Bakın izleyin. Hmm. Arkadaşlar demek çok kötü sürüyormuş. İğrenç sürüyormuşum arkadaşlar. Ben sürsem her tarafı çarparım. Dünyayı yok ederim. Allah Allah. Abi. Ne oluyor lan? Yok ya P U B G P U B G. Bence de P U B G gidelim. Adam iyi düşmüş. Lan P U B G'm nerede o zaman lan? P U B G Wi-Fi'da yükledim. Ay ben nereye dedim? Arkadaşlar iki tane görüntüm var. Ya lütfen şunu bir yüz görüntü, iki bin görüntü, sınırsız görüntü yapalım ya. Yeter, sıkılıyorum. Ya benim daha yirmi bir takipçim var, sıkılıyorum artık ya. Yeter ya. Arkadaşlar bak yapmazsanız mobil, mobil oynamayacağım. Hadi yapıştır. Bir, iki, lan. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yapıştırın beyni. Tamam. Gidiyorum. Biraz dombili olmuş olabilir. Yok. Kendim dombiliyim zaten. Dombili olduğunu biliyorum. Ali. Ali kim lan? Oraya hat. Ay mobile oynadım ama buna pişman olalım. Buna kaç saate bitiririm?
Ya diyor şunu bir yüz görüntü yapalım, sıkılıyorum. bin görüntü, iki bin görüntü de yapalım, sıkıldım artık ya. Bunun da ikinci görüntüsü var arkadaşlar. iki bin tane görüntü yapalım yeterli bana ya. Daha fazla da görüntü yapın ha. Vallahi artık YouTube çekmem. Çok komik çekeceğim. Bazı günler şeyde çekeceğim. Telefonuma ne yükleyip bazı oyun, bazı başka oyunlar yükleyip de çekeceğim ha. Ne oluyor lan? Ha. Hay Allah. İşte ben biraz uyuyacağım. Hmm. Günaydın. Hala mı olmadı? Günaydın. Hmm, nam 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 nam. Hamburger. Hmm, Hamburger aşkına. Aşkım yok zaten benim hamburger aşkına. Aşkım yok ama hamburger aşkı var. yirmi kiloyum. yirmi iki kiloyum. doksan kiloyum. iki yüz kiloyum. iki bin on beş kiloyum. iki bin yirmi dört kiloyum. iki bin yirmi dört kiloyum şimdi. Yalan söylüyorum. iki bin yirmi dört kiloyum gerçekten. Yalan söylüyorum. yirmi kiloyum gerçekten. Arkadaşlar Enes Batur özür dilerim. Arkadaşlar Enes Batur özür dilerim. Özür dilerim. Arkadaşlar e, videoya özür dilerim Enes Batur yazarsanız çok komik bir şey çıkar. Ya arkadaş bu ne lan? Ben bunu yapana kadar yüzde yüz olur. Neyse arkadaşlar bu olunca bir biraz sonra bitireceğim bunu. Bunu bitirdikten sonra P U B G'yi bitirdikten sonra bitecek artık video. Arkadaşlar gerçekten abone olun yeter artık ya, sıkılıyorum. Arkadaşlar demek olmuyormuş. Abone olmayı unutmayın. Like atın gerçekten. Hiç olmuyor bunlar. Arkadaşlar abone olsun. Beğenimizi alıyoruz. bir iki üç yapıştır. Burada bitiriyorum. Çok oyun oynamadığımı biliyorum zaten. Çünkü o kadar değil. Arkadaşlar bakmayın buna. Bunu da bakın. Buna bakabilirsin ama buna bak. Ve bitiyor.